Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te bu sefer bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Hepimizin merakla beklediği FIFA 18'e dair ilk bilgiler nihayet geldi. Oyunumuz, merakla beklediğimiz oyunumuz FIFA 18 29 Eylül 2017'de çıkacak ve gözümüze çarpan en büyük özellik bu sene FIFA'nın kapağında, FIFA oyununun kapağında, yani FIFA 18'de Cristiano Ronaldo'nun bulunacak olması. Arkadaşlar, FIFA EA Sports bununla alakalı 49 saniyelik, 45 saniyelik bir fragman yayınladı. İlk bilgiler bunlar. Hemen bu videoyu izleyelim mi? Ben de inanın çok heyecanlandım bu videoyu gördüğüm zaman. Türkçe altyazılı bir şekilde Türkçe fragmanını sizlerle beraber gelin bir izleyelim. Ondan sonra birkaç kelime söylemeye çalışırız. İzliyoruz. Oyun motoru görüntüleri bakın. Bir film tadında yapmışlar. Ronaldo topu sürüyor. Bir izleyelim.
That's probably all my team.
Ve Frostbite oyun motoru.
There's no I in it, I bring in all my team. Who do you wanna holler? Who do you wanna never know? Don't be a sheep when you can be the goat.
Grafikler her zamanki gibi muazzam.
Time and you never know. Don't show up to my show if you've got no
FIFA 18. Evet, bizim için gerçekten sürpriz oldu aslında. 29 Eylül 2017'de oyunumuz yayınlanacak. Cristiano Ronaldo geçen sene FIFA 17'de 3 tane oyuncu vardı. Oylamalarla belirlendi Marco Reus'un kapakta yer alması. Ondan önceki serilerin hepsinde Messi'yi görüyorduk. Daha önce de eskilere gidersek Wayne Rooney falan vardı. Ama bu sene Cristiano Ronaldo'nun olması beni de aslında çok sevindirdi. Cristiano Ronaldo'ya karşı da bir böyle ayrı sempatim var nedense. Videoyu bir tekrar izleyelim. Durdura durdura bir izleyelim bakalım neler değişmiş. Oyun motoru görüntüleri. Ah be ya, şöyle mesela Alexander yolculuk modu vardı ya. Şu kamera açısından böyle kemik seslerinin geldiği, bazen bu moda girse, bu şekilde oyunu oynayabilsek harika olmaz mı? Yine sert bir mücadele. Grafiklerle alakalı şu anda çok fazla bir detay göremiyoruz. Hani gördüğüm kadarıyla bu senede Frostbite oyun motoru var.
Probably all my team. There's no I in it, I bring in all my team.
Biraz daha geriye alalım. Tribünlere falan bakmaya çalışalım.
Who do you wanna holler?
Yani elimizde 45 saniyelik bir video var. Buradan ne anlayabiliriz bilmiyorum. Zaten bu oyun içi görüntülerden ziyade bakın.
Who do you wanna never know? Don't be a sheep when you can be the GOAT.
Tribünlere dikkat etmeye çalışıyorum.
Greatest of all time and you never No. Don't show up to my show if you got no
Ronaldo'nun yüzünden akan terler. Bu kadar. Hevesimiz kursağımızda kalıyor yalnız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Dünyanın en iyi oyununda başrol bu sefer Cristiano Ronaldo'da. Ronaldo Edition için. Bu arada Ronaldo versiyonunu ön sipariş verdiğiniz takdirde FIFA'ya, FIFA 18'e 3 gün erkenden ulaşabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. 3 gün erkenden erişim sağlamak, aynı zamanda kiralık Ronaldo, ekstra FIFA Ultimate Team için kullanacağınız paketler de her sene olduğu gibi var. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Daha bugün bu video sızdırıldı. 29 Eylül 2017'de sızdırıldı değil. EA kendi resmi hesabından yayınladı ama Türkçe olarak belki de ilk defa Kırmızı Kep kanalında izliyor olabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Daha bir 3 aylık süre var önümüzde. FIFA 17'nin keyfini çıkarmaya devam edelim. Zaten biliyorsunuz kırmızı kepi kırmızı kep yapan oyun FIFA'dır. Her sene düzenli olarak birden fazla serimiz mevcut. FIFA 18'de de aynı şekilde devam edeceğiz. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Ronaldo'lu FIFA 18 için geri sayım başladı. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Neler bekliyorsunuz? Nelerin değişmesini istiyorsunuz? Bunları da yorumlarda tartışabiliriz. Tekrardan görüşeceğiz. Buna benzer bilgiler geldikçe duyuru videolarıyla karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.